Merhaba arkadaşlar, ben beş B sınıfından Berat Demir. Bugün size ışığın yansıması adlı projemi anlatacağım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gelen, gelme açısı, yansıyan ışın ve yüzeyin normali var burada. Gelme açısı ile yansıma açısı birbirine eşittir. Gelme açısı, yüzeyin normali, yansıyan ışın aynı düzlem üzerinde bulunur. Ve arkadaşlar, projemi beğendiyseniz öğretmenimin kanalına like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Merhaba, ben beş C'den Yağmur Çetin. Gelen ışın ve yansıyan ışın. Ee, bunu nasıl yaptım? Işıklarımızı bantlıyoruz. Pipetimizi şöyle yapıştırıyoruz. Bir tane daha pipet ekleyeceğim tabii. Ona da projesi geldiği zaman ekleyeceğim.
Umut, bize projeni anlatabilir misin?
Gel, ge- gelen ışın, yüzeyin normali, yansıyan ışın, düzlem, gelen gelme açısı, yansıyan açı.
Başla.
Bu, burası düzlemdir. Burası gelen ışın, burası ışığın normali, burası ise yansıyan ışın.
Gelen ışın, yansıyan ışın normal.
Şimdi başla. Başla.
Zemin, gelen ışın, yansıyan ışın, normal.
Ee, projeni anlatır mısın?
Tabii. Ee, konumuz ışığın yansıması, gelen ışık, yansıyan ışık ve yüzeyin normali.
Teşekkür ederim.